Herkese günaydın. Ee, yeni uyandım. Yeni değil de yani bir saat önce falan uyandım. Ee, kahvaltımı yaptım, bir şeyler yedim. Şimdi şey yapacağım. Dedim ki odamı toplamadan önce gecenin şeyini temizleyeyim. Tuvalet kabını temizleyeyim dedim çünkü bayağıdır temizlemiyordum. Yani şey tuvaletini yaptığı zaman iç, içini temizliyoruz. Ama e, içerisinde yine kalıyor. Ben de dedim ki hmm, yıkayayım, tekrar yeniden baştan kum koyayım dedim. Onu yıkayacağım şimdi. Oo, saçım başım nasıl dağılmış. Vallahi kıvırcık saçlı olmak çok zor. Her gün böyle uyandığında bu şekilde <laughs> uyanıyorsun. Sonra tekrar yapıyorsun. Her gün ama rutinin oldu yani değişmiyor. Şimdi yıkayalım bakalım. Gecenin kum kabını. Şimdi kum kabını yıkayacağım. Ee, muhtemelen su sesinden e, anlaşılmayacağı için bu kısmı hızlandıracağım. Ee, kedinin kum kabını yıkadım. Şimdi kurulayacağım. Kendisi de burada buraya şeye geldi. Kontrole <laughs> geldi. Böyle bir şeylerle uğraşırken onun böyle ne bileyim mamasıyla uğraştığında ya da kumuyla falan uğraştığında temizlerken falan hemen böyle başına geliyor, oturuyor, seni izliyor. Hmm. Geçen de parazit aşıları geldiği için parazit aşılarını yaptırdık. Ee, parazit, parazit konusunda sıkıntı yaşamayalım diye. Ya zaten doğduğundan beri hep evde, evden dışarı çıkmadı da hiç. Yine de yaptıralım dedim çünkü <clears throat> evde bulduğu her şeyi yiyor yani. Sinek görüyor, onun peşine koşturuyor, tutuyor, sinek yiyor, böcek falan yiyor. Yani ne kadar önüne geçmeye çalışsam da yiyor hep. O yüzden parazit kapmasın diye aşılarını yaptırdık. Eşek. İn bakalım. Ya da şuraya otur. Bir de kum kabını, tuvaletini işte haftada bir falan böyle yıkaman gerekiyor. Çünkü yıkamadığın zaman o kadar kötü kokuyor ki. Yani kumunu komple döküp yeniden doldursan, değiştirsen de çok kötü kokuyor. Çünkü e, Bu alt kısmı oluyor. Dibine yapışıyor bayağı. Yapıştığı için de hani çıkmıyor, yıkaman gerekiyor. Yıkamadığın zaman da çok kötü kokuyor. O yüzden hani en azından haftada bir ya da iki haftada bir falan yıkıyoruz. Çünkü e, evin içerisinde değil kum kabı, şeyde, balkonda duruyor. Havada çok sıcak olduğu için balkona güneş falan vurunca çok şey yapıyor, koku yapıyor. O yüzden şey yapıyoruz, fazla bekletmiyoruz. Her hafta işte yıkıyoruz. Her hafta yıkadığımız zaman hiçbir şekilde e, kokma falan olmuyor, yani koku olmuyor. Zaten üstü kapalı olduğu için sıkıntı olmuyor. Şunu şöyle koyayım. Oturduğu yere bak ya. Zaten üstü kapalı. Burasında da böyle e, filtresi var. İşte içerisinde sünger falan var. Şey yapmıyor. E, kokuyu içeride tutmuyor. E, yani kokuyu dışarı vermiyor. Kokuyu içeride tutuyor. Yani dışarı kötü koku vermiyor filtresi olduğu için. Gece de oturuyor beni izliyor. Tuvaletini boşalttım, dedim ki gece sakın tuvaletini yapma, bekle beni dedim. İçeri gittim, bir baktım. Ee, tuvaletinin olduğu yerde oturmuş bekliyor. <laughs> Orada bekliyor. Bitti. Kuruladım. Şimdi yerine götürüyorum. Ben işte burada bunlarla uğraşıyorum. Bu da buraya gelmiş. Oturmuş beni izliyor salak. Ne? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Çok yaramaz, hiç yerinde durmuyor. Özellikle geceleri çok ısırıyor. Yani bacağımın her yerinde dişinin izleri var. E, dört buçuk aylık olduğu için çok hareketli. Yani bayağı hareketli. E, biraz daha büyüdüğünde sakinleşeceğini <laughs> düşünüyorum. Gel buraya. Bak nasıl mırıldıyor. Aa, bak ısırıyor. Isırıyor da yani şey, e, ağzına kapıyor parmağımı. Isırmıyor böyle tam. Isırıyormuş gibi yapıyor. <laughs> Bak. Isırıyormuş gibi yapıyor sadece, sonra yalayıp bırakıyor. Ne yapıyorsun sen? Tepesine çıkmış, tepesine oturuyor.
Çok meraklı böyle bir şey yapacağın zaman hemen böyle başında beliriyor. Bak işte durmuyor ki. Anne, bunun hepsini koyayım mı? Az bir şey kalmış zaten. Ya yavrum bir çık, bekle bir kapatayım da ondan sonra gir tuvaletini yap. Aa, çık. Hayır çık. Bir kapatayım. Şu an girecek yer arıyor. <laughs> Tuvaletini yapacak herhalde. Hı, gireceksen şimdi gir hadi. Gireceksin mi? Gel. Gel. Bak. Hala yaramazlık peşinde. Şu an keşfediyor. Sen benim temizlememi mi bekledin? <laughs> Salak. Hı, ört üstünü. <laughs> Yaptın mı? Nereye? Bak gidiyor. <laughs> Gel buraya. <laughs> Vallahi bu da sıcaktan ne yapacağını şaşırdı. Vallahi o kadar üşeniyorum ki bir şeyler yapmaya. Şimdi şey yapacağım, dışarıya çıkacağım. Gecenin maması da bitmiş, ona mama alacağım. Kumu bitti, kum alacağım. İşte çıkmadan önce bir saçımı falan tekrar yapmam lazım. Çok dağınık. Bir de yatağımı toplayacağım. Onun dışında zaten odam çok dağınık değil. Yatağımı toplayacağım, saçımı yapacağım, dışarı çıkacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktım. Bu arada hemen şu arkadaki binada oturuyoruz. Birinci katta.
Abla çok güzel hissediyorum.
Kardeşimle birlikte çıktım. Bu kız hep sana böyle diyor. Kardeşimle birlikte çıktım.
Nefret ediyorum hepinizden.
Ya sus. Markete gidiyoruz onunla birlikte. Kedi kumuyla mama alacağız. Ee, bu, bu arada burada hava o kadar sıcak ki nefes dahi alamıyorsun. İki adım atınca nefes nefese kalıyorsun. Ee, az önce baktım. <laughs> Antalya'da, Antalya artık travmam oldu benim, kafamdan atamıyorum. Antalya'da e, hava otuz otuz bir derece. E, Aksaray'da otuz altı derece hava. Yani oradan daha sıcak ama hani Onur çok sıcaktı falan demiş de bana böyle hiç sıcak gelmedi oranın havası. Böyle çok güzel geldi. Tam böyle e, benim yaşayabileceğim bir hava. Aksine yani buranın sıcağı çekilmiyor çünkü kuru sıcak, hiç nem yok, bir şey yok. Yakıyor sadece. <clears throat> Sen bir şey söylemek ister misin Mela?
Hayır.
Hayır. O böyle pek şey yapmıyor. Konuşmayı sevmiyor hacana. Vallahi sıcak yüzümü o kadar yaktı ki. Şapkayı çevirdim, düz taktım. Güneş gözlüğü falan taktım. Gözlerim yandı sıcaktan, güneşten. Hala da yürüyoruz. Normalde şey yapacaktık. Scooter'la gidecektik. Bulamadık. Yoktu yakında. Dedik bari yürüyelim. Yakında market falan da yok. Gideceğimiz markette şuralarda bir yerde işte, şu ileride biraz. İşte şey yapacağız oradan. Su alırız, ondan sonra suyumuzu içelim. Başka o. Ondan sonra alacaklarımıza bakalım. Sonunda geldik markete. Evimiz çarşıya bir tık uz- uzak. Yakında sadece A yüz bir var. A yüz birde de kedi maması satılıyor ama kedi kumu satılmıyor. O yüzden mecbur buraya kadar yürüdüm. Yani ya buraya gelecektim ya da çarşıya kadar yürüyecektim. Ya mecbur. Yani kedimin kumlarıyla mamaları da çok pahalı. Hesabımdaki son parayla da kediye mamayla kum alacağım. Ondan sonra işte parasızım. Yani Onur sayesinde şu an videolar izleniyor ama hala kanal açılmadı. Daha çok var. Yani açılırsa daha çok video çekeceğim. Şimdi bir gireyim, bir suyumu alayım, bir içeyim. Tekrar çekeceğim.
E, yavru kedi maması fazla yoktu. Ee, bu markanın var. Bir de bu markanın yavru kedi maması var. Ama yorumlara falan baktım. Bu daha iyi gibi geldi. O yüzden bundan alacağım. Tavuklu. Ee, bir de şuradan kedi kumu bakacağım şimdi birazdan. Böyle küçük bir yaş maması aldım. Şu oda kokusundan aldım. Bu saç boyası almış. G beş. Şu kumdan aldım on litrelik. Bir de mamasını aldık işte. O gösterdiğim mamayı aldım. Şimdi bunları ödeyip çıkıyoruz. Biz şimdi alacaklarımızı aldık. Ben kaykayla poşeti aldım. Mela'nın eline de kedi kumunu verdim. Daha ağır olduğu için. Hava hala yanıyor. Bir an önce gideceğim, kendimi eve atacağım. Evde de videoyu bitireceğim. Ondan sonra yatacağım, uyuyacağım. Çok sıcak ya. Keşke çıkmasaydım. Keşke akşam çıksaydım. Valla. Bin pişman oldum çıktığıma.
Burada anam.
Bayağı sıcak.
Var ya. Dur.
Vallahi bir saat dışarıya çıkayım dedim, markete kavruldum. Biz burada böyleyiz de Mela, abo, Onur köyde ne yapsın? Araba çarpacaktı, videoyu durdurdum. Vallahi köy daha sıcaktır.
Allah sana. Burayı
Köy daha sıcaktır. İyi oturalım.
Ya dursun.
Onur vallahi dışarı falan çıkma, çok sıcak. İki dakika çıktım da yandım ya. Geldiğin için pişman mısın?
İş ya.
Eve gireyim, videonun kapanışını yapacağım.
Ne?
Vallahi yeni girdim eve. Şu aldıklarımı da boşaltayım. Şey yapacağım. Bir tane böyle şey aldım. Oda kokusu aldım. Gece de şu an şey yapıyor. Karıştırıyor böyle poşeti. <laughs> Manyak. Peki bakayım. Geceye bu mamadan aldım. Mamanın yanına bir de şey aldım. Küçük yaş mama aldım çünkü e, şimdi mama farklı mama aldığım için büyük ihtimal alışmayabilir ya da sevmeyebilir. O yüzden yaş mamayla karıştırıp vereceğim. Çünkü yaş mamayı çok seviyor. Yememe ihtimali yok. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Bu da annemin. <laughs> Al anne.
Kendime içecek bir şey almıştım. Onu buzluğa atacağım. Başka da bir şey yok. Bir de on litrelik kum aldık. Başka da bir şey almadık zaten. Al gece oyna. Bir de böyle on litrelik kum aldık. Vallahi çok yoruldum, öldüm. Şu gecenin mamasını falan koyacağım şimdi. Ondan sonra duşa gireceğim. Sonrasında da yatıp biraz uyuyacağım. Çok yoruldum. Videoyu yükledikten sonra yatıp uyuyacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.